İddialarının düştüğü Selam Tevhid davasında hakim ve savcılardan oluşan 20 sanık silahlı terör örgütüne üye olma suçlamasıyla 1 yıl 6 aydan 11 yıl 3 aya kadar değişen sürelerde hapis cezasına çarptırıldı. Sözcü'de Kanal İstanbul Halkalı Ispartakule hattı deplase işinde ihalenin gizlice yapıldığını yazan Çiğdem Toker, 3,5 milyar liralık ihalenin neden kamuoyuna açıklanmadığını sordu. AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Deutsche Bank'a tehdit sallıyorlar ifadesi üzerine CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sosyal medyada halkımın parasında ve doğasında gözü olan herkese aynı şeyi söylüyorum, Türkiye'nin hazinesinden para alamayacaklar diyerek İngilizce, Almanca, Fransızca ve Arapça uyarılar paylaştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerine ilişkin İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de uluslararası hukukta tiksindirici borç diye bir kavram var. Dış borç alan ve bunu milletinin menfaatine harcamak yerine kendi kişisel ikbali için harcayan liderler için kullanılır. Şayet birisi bir parayı söke söke alacaksa hiç kusura bakma senden alacak dedi. CHP ve İYİ Parti'nin ardından HDP'nin de çekilmesiyle Meclis Kadına Yönelik Şiddetin Araştırılması Komisyonu'nda sadece AK Parti ve MHP üyeleri kaldı. Komisyondan çekilen muhalefet milletvekilleri Cumhur İttifakı'nın ajandası İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararını meşrulaştıracak zemin yaratmak demişti. Tasarruf genelgesinden Cumhurbaşkanlığının hariç tutulmasını eleştiren Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, tasarruf ruhu yukarıdan başlar. Şatafatlı harcamaları kesmesi, bütçesini küçültmesi gereken ilk kurum Cumhurbaşkanlığıdır. Sayın Cumhurbaşkanı lütfen önden buyurun şeklinde konuştu. Haziran 2021 gündem araştırmasının sonuçlarını yayınlayan MAK Danışmanlık, kararsızlar dağıtıldıktan sonra AK Parti'nin %34,3, CHP'nin %23, İYİ Parti'nin %13,6, HDP'nin %9,2, MHP'nin ise %8,4 oranında oy aldığını paylaştı. Siirt'in Kurtalan ilçesindeki Selahaddin Eyyubi İmam Hatip Ortaokulu'nun Suriyeli öğrencisi Dilyar Safo, liselere geçiş sınavında tüm soruları doğru cevaplayarak Türkiye birincisi oldu.